Arkadaşlar bugün sizinle peynir kızartması yapacağız. Size hemen göstereyim. Burada büyük bir dilim taze peynirim var. Peynirimi yeni yaptım. Bir buçuk çorba kaşığı tereyağı, bir buçuk çay kaşığı pul biber kullanacağız. Hadi yapımına geçelim beraber. Evet, öncelikle tereyağımızı tamamen eritiyoruz ve peynirimizi dilimlemeye geçiyoruz. Peynirimi çok ince olmayacak şekilde dilimliyorum. Hepsini dilimliyoruz şimdi. Evet, dilimlemeyi de bitirdik. Her bir dilimin inceliği bu şekilde oluyor arkadaşlar. Peynirimiz de taş gibi, bugün yeni yaptık. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi altını kısıyoruz. Kısık ateşte peynirimizi pişiriyoruz. Peynir dilimlerini tek tek yerleştirelim. Evet, bütün dilimleri yerleştirdik. Şimdi pul biberimizi serpiştirelim. Evet, pul biberimizi atıyoruz üstüne. Evet, bir tarafı yumuşadı. Hemen çeviriyoruz bu şekilde. Arkadaşlar bu peynir kızartmasını genellikle balık yemeklerinin yanında e, tüketiyoruz. Çok lezzetli oluyor. Şimdi bu yumuşadıkça uzuyor. İnanılmaz bir lezzeti var, inanın bana. Aynı zamanda bunu diyet listelerinizde de kullanabilirsiniz. Bunu böyle aldığınız zaman zaten yağ falan gelmeyecek. Ya da yağla beraber de tüketebilirsiniz arzuya göre. Ben daha çok e, salatayla beraber tüketiyorum. Şimdi bunu işlem bittikten sonra salatama alacağım. Sadece bunu akşam yemeği olarak kullanacağım. Evet, kendime böyle küçük bir domates salatası hazırladım. Hemen peynirimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir dilimini alıp tadına bakıyorum. Hemen tadına bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakıyoruz. Mükemmel, çok lezzetli. Şiddetle denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.